İsim soyisim.
Merhabalar. Ee, kitap fuarına Kayseri'den katılıyoruz. B C Tasarım olarak ismim Burhan Çetin. Biz kendimizin e, ürettiği bu şekilde plaka şeklinde sunduğumuz ürünlerle çocuklara kendi oyuncağını kendin yap fırsatlarını veriyoruz. Ee, şekilde görüldüğü gibi evde montajlarını yapıp herhangi bir boyayla, sulu boya, kuru boya, pastel boya, akrilik boyalarla çocuklar boyanabilir ürünleri elde ediyorlar. Kendi oyuncaklarını kendileri yapıyorlar. Tasarımlarımız e, ilkokul çocukları için uygun hale getirdik. Burada e, çeşitli sekiz ürünle geldik fuara. E, çitli evde, dinozordu, zor olan modellerimiz de var, kolay olan modellerimiz de var. Kız çocukları için ayrı ürünler, e, erkek çocukları için ayrı ürünler, e, ayrıyeten kumbaralarımız var. Bu şekilde fuara katılım yaptık. Kayseri'de e, kendi üretimhanemizde yapıyoruz.
Peki kaç yıldır bu işle ilgileniyorsunuz?
Hemen hemen beş yıllık tecrübeyle yapıyoruz. Artı sahada da e, birçok ilde uygulamamız var. Okullara has satışlarımız oluyor. Fuarlarda bu şekilde etkinliklere de katılıyoruz. E, sizleri de fuara davet etmek istiyorum. Ürünlerimizi görmeniz açısından.
Peki amacınız nedir bu ürünlerin e, sunulmasındaki, yapılmasındaki?
Amacımız biraz daha çocukları dijital çağda laptop, tablet ve şu e, telefonlardan, sosyal medyadan uzak tutarak kendi el becerilerini geliştirmek, zekalarının e, seviyesine göre ürünlere e, gerekli ilgiyi, alakayı göstererek boya, el işçiliği, el becerilerini geliştirmek amaçlı ürünlerimiz. Zaten burada da çocukların talepleri oluyor. Geldiklerinde seviyorlar. sekiz modelle geldiğimizde kız çocukları ayrı ürünleri seçiyor. Erkek çocukları kendine has araba vesaire ürünleri seçiyorlar. Bu şekilde çocuklara daha iyi hizmet veriyoruz.